Selam arkadaşlar. Şimdi Elektrik Vadisi'ndeyiz. Bu vadiden bir türlü çıkamadık ama zamanla çıkacağız elbette. Altın sandığımız var. Altın sandığımızı açalım. Güzel kartlar geldi. Top ve fişekçinin gelmesi iyi oldu. Destelerimiz var. Bu şekilde. Çeşitli destelerim var. Kraliyet devi oynamak istiyorum aslında ama madenciye alışmak da istiyorum. Bu yüzden madenciyle oynamaya devam edeceğim. Bakalım. Maça girelim bir tane. Şöyle girelim artık. Gümüş sandığı açılmaya bırakmak istiyorum. O yüzden altın sandığı şey yapmadım. Başlayalım. Hadi SK. Şimdi bir şeyle başlamayacağım. Elimde madenci olsaydı başlayabilirdim. Yarasa madenci de yapabilirim. Şöyle havanı koyuyorum. Geçen videoda havanı bayağı yanlış atmıştım. Şöyle madenciyi atmak lazım. Zıplasın, bir şey olmaz. Şöyle engelledik. Şimdi havana atabilirim Mega Şövalyesini kullandığı için. Şöyle yarasalar da eritir mi? Ölmese prenses çok iyi olacak gerçekten. Alev topunu boşuna harcadı. Evet. Güzel. Gerideyiz ama. Şu anda elinde cadısı var, şövalyesi var, mega şövalyesi var. Başka nesi var? Şöyle atacağım. Cadıyı atarsa zehiri atacağım. Vurmasın. Evet. Güzel. Ah be. Aslında prenses korumak yerine ana kuleyi açtırabilirdim. Çok iyi. Çok iyi bir hamle yaptık diyebilirim şu anda. İskelet ordusunu bekliyorum. Aa, şimdi Pekka geldi bir anda önümüze. Şöyle yapayım. İki tane yarasa kalır orada.
Alev topu, evet. Alev topunu kaçırdı. Şu anda elinde cadısı da yok, büyücüsü de yok. Şöyle zehiri de atayım, iskelet ordusunu atacak. İskelet ordusunu atmadı. Ve kazandık diyebilirim orayı. Şimdi Mega Şövalye'yi atabilir. Direkt Mini Pekka'yı attı. Şöyle yapalım. Ve bu maçı galibiyetle sonlandırıyoruz. Orada bu maçtaki en büyük hatamız madenciyi atmak oldu. Prensesi korumak için geç attık ve bu geç atmamız sonucunda hem prensesi koruyamadık hem de ana kuleyi açacaktı şövalye. Yine altın sandık geldi. 3648 olduk. 2 kupa daha alırsak efsanevi sandığı alacağız. Devam edelim. Aeub diye biri geldi. Aeub. İsmini okumak zor biraz. Aa, yanlış attım. Videoda hep böyle hatalar yapıyorum. Agresif oynamak istiyorum. Şu anda adam çok güzel bir şekilde iksir karında diyebilirim. Şöyle yapacağım. Orayı kurtarır mıyız? Kurtaramadık. Adam da çok iksir attı. Adam da gerçekten çok iksir attı. Agresif oynamak istiyorum. Şöyle yapalım. Vurmasın. Neyse, zaten kuleye gidemez. Şöyle yapalım. Güzel. Şöyle yapacağım. Yarasaları görmeyeceğini düşünmüştüm.
Orayı alacağız bence. Daha hızlı bir şekilde prenses ve madenciyi etkin kullanmam gerekiyor. Şöyle şeyi gör. Daha iyi. Burayı kaybetmemek için artık yarasaları atmamız gerekiyor. Kaybettik orayı da. Kaybettik diyebilirim. Havan destesinde bir tane kulemizi kaybedince biraz sıkıntı oluyor ama bilmiyorum bu deste için ne kadar geçerli. Havan destelerinde önemli olan şey kule kaybetmemek, güzel bir savunma yapmaktır. Ve yine düştük. 31 kupa düştük. Devam edelim madenci destemizle. Allestone. Şöyle çekebiliyorum havanı, şeyi, balonu. 11 level olduğu için ruhuyla da destekleyeceğim. Ölüm hasarı bile gelmesin. Aslında desteklememe gerek yoktu belki de. Şöyle Valkyrie'ye karşı şövalye. Fişekçi için varil. Şimdi prensese iskelet ordusu attı. Prensese bir şey kullandığında ben tersten madenci yarasa yapacağım. Madenciyi yine yanlışlıkla attım. Artık yarasaları da atıyorum. Bir de şifacıyı attı oraya. Bu bizim için iyi oldu. Şöyle atalım havanı. Şifacı ölmüyor. Prenses de şeyi gördü. Havanı oraya atmam yanlış bir hamle oldu gerçekten. Şu anda fişekçisi hazır elinde. Onu kullanabilir. Şöyle fişekçiyi atacağım. Tamam.
Şöyle Mini Pekka vurmaz. Biz de vururuz bu ataktan sonra. Bu atağı savunduktan sonra. Güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şimdi balon gelince balonla çok yüksek hasar verdiği için balonu hemen kullanmak isteyecektir diye düşünüyorum. O yüzden havanı kullanmak istemiyorum. Şifacısı var. Okçuların önüne atabilir şifacıyı. Şöyle çekeceğim Valkyrie'yi. Evet. Vurmasa daha iyiydi. Şimdi büyüsü yok. Bu güzel bir şey. Şöyle yapacağım. Havan bizim işimize yarayabilir. O yüzden havanın ölmemesi de bizim için iyi bir şey. Şöyle bir zehir. Şöyle de atıyorum arkaya doğru. Aa, Mini Pekka. Mini Pekka vurdu. Bence buna karşı yapacak pek bir şey yok yine de. Ölümüne savunması lazım bunu. Şöyle şifacıyı korumak için, şövalyeyi korumak için. Ve bu şekilde bu maçı da kazandık. 27 kupa verdi. Ve kupamız 3644 oldu. Biraz daha kupa lazım bize. Gümüş sandığı açmaya bırakıyorum. Bu maçı da kazanırsak efsanevi sandığı alacağız. Şöyle bir madenci yarasa yapıp agresif başlıyorum. Elektro büyücüsü varmış. Şövalyeyi bekletebilirim burada. Prensesi atabilirim. Elektro'ya sadece prensesi atacağım. Bir tane vuracak elektro. Şöyle direkt mega şövalyeyi şeye çekelim. Ana kuleye çekelim biz. Öldüğünde şeye atacağım. Buz ruhunu atacağım. Evet, bu şekilde ilk başta yapamadığımızı, gerçi yapabileceğimiz ama madenciyi oraya atmakla yapamadığımız o hamleyi yaptık. Şu anda çok iyi vuracağız. Bayağı vurduk. Bir de iskelet ordusu boşa gitti.
Şövalyem hazırda zaten tank kartı olarak. Mega şövalyesi yok. Şövalye önde olduğu için havanı da attım. Ne atacak oraya gerçekten merak ediyorum. Şeyi attı. Şöyle madenci yarasalarla biz onu eritelim. Şöyle prensesi de öldürmek amacıyla şey yapalım. Güzel oldu. Prensese yetişmese güzel olurdu Tomruk'ta. Şimdi çok iyi başladık. Eğer bu maçı kazanırsak efsanevi sandığı açacağız. Ve bir efsanevi daha çıkaracağız. Bu hesabımın 3. efsanevisini çıkaracağız. Prensesi geriden atıyorum. Havan için şöyle atmak zorundayım artık. Şöyle donduralım. Bir de yarasalar. Bir de yarasalar. Biraz agresif oldu ama şövalyeyi tutması güzel oldu bizim için. Şövalyeyi iksir harcamasaydı güzel olmazdı. Mecbur şeyi atacağız. Biz de iksir harcadık. Aslında o kadar da şövalyeyi yanlış atmamızı telafi etmedik diyebilirim. Şu anda adam bizden korkuyor. Kulesini alacağımız için. Bir de şöyle yapalım. Oraya Tesla'yı koyması belki de bizim şövalyeye çok daha rahat yaklaşmamızı sağladı diyebilirim. Aslında Mega Şövalye'yi tekrardan ana kuleye şey yapabilirdik. Ana kuleye çekebilirdik Mega Şövalye'yi. Ama her neyse zaten maç bitti. Ve bu sefer efsanevi sandığı açmayı başaracağız. Güzel bir maç oldu. Mega Şövalye'ye karşı Havan Prenses Madenci destesiyle kazandık. 28 kupa aldık. Ve efsanevi sandığı açabiliriz artık. Ve bakalım hangi efsanevi gelecek. Ben Tomruk istiyorum özellikle. Kıvılcım geldi. Olsun, yine de açılmayan bir kartımızı açmış, elde etmiş olduk. Bu video bu kadardı. Hoşça kalın.